Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosu daha karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, önceki acemiliğimizden bir gün geçti. Golem dostumuzla eee iskeleti atlattık ve uyuyalım artık. Gerçekten çok şaşırmıştım çünkü ben yatağa bastığımı fark etmemiştim. Bir an dedim ta en başta başlayacağız. Bu arada Yörük Hayat diye ilk bölümün e, ismini öyle yapmıştım. Yörük Hayat'a başlıyoruz. Ama e, Yörük Hayat'a uygun değil oynadığımız oyun. O yüzden onu bir nokta yirmide mi yirmi birde mi siz yazarsınız. Develer var ya. Onlarla yaparız. Ekip kurarız. O zaman oynarız Yörük Hayat. Şimdi yerleşik hayata geçeceğiz. Ne yapalım bugün? Şunlardan kurtulduktan sonra ee, biraz daha gezeriz. Köyü yağmalarız. Şimdi köyü yağmalama vakti. Savaş. Bu at bizim olacak. Bu evler hep boş mu ya? Bu evler hep boş galiba. Burayı açmıştık zaten önceki bölüm. Demirciyi bulmamız lazım. Demirci. Demirci nerede? Bu arada acıktık. Elmaları yiyelim. Siz çok pahalıya satıyorsunuz. Karnımızı da doyurduk. Bu köy fakir ya. Bu, bu ne fakir? Böyle boş bir köy. Hiçbir şey yok. Sandıkları yok. Bir şey yok. Ne kadar boş bir köy. Allah Allah.
Tam ben bu sandığı açmadan önce siz de videonun başında söylemeyi unuttuğum için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve eğer beğenirseniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Oo, çok iyi. Zümrüt. Zümrüt. Ve karnımız aç tabii ki de bu yemekler, hazır yemekler bizim için iyi olacak. Bu etleri pişiremeyiz çünkü. Bu arada tam şurada çıktığı üzere siz de kanala abone olabilirsiniz ve bu sandığı gelip bulabilirsiniz. Tam olarak bu konumdayım. Şimdi bu köyde kalmak isterdim ama, e, biraz gezmek istiyorum açıkçası. Hatta bir at alalım. Çünkü neden? Eğerimiz var. Eğerimiz varken at kullanmamak olmak olmaz. <clears throat> En iyi aslında beyaz at. Sonra kahverengi. Sonra da şu. Ee, bizi sevdi. Asıl ben seni seçtim. Sen beni seçemezsin. Ama şunları koparmamız lazım. Bu köy bayağı şey yani böyle boş bir köy. Hiçbir şey bulamadık. En azından şunları alalım. Hı, şunu atalım. Ee, örümcek gözünü atalım. Tohumu atalım. Taş plaka. Bunu da at. Bunu da at. Tamamdır. Şimdi atımızı atlayalım ve yeni böyle haritalara, yeni yerlere doğru dört nala koşalım. Hücum. Şurada bir şey gördüm sanki ama taş bir yapı gibi bir şey gördüm ama bir şey yok galiba ya. Biz yatak yapmış mıydık? İyi, yatak malzememiz var. Yapmamışız ama. Şimdi dört nala yeni yerler keşfetmeye gidelim. Oo. Hmm. Deniz kenarı çok güzelmiş burası.
Ee, aslında burada bir mola verelim. Çok yorulduk ya. Madene girmeye ne dersiniz? Madenin şu demirleri... Abi. Yapma ya. Yapma. Öleceğiz galiba. Ölmeden buradan çıkmamız lazım. Abi onlara şey yapamayız ki. Bizim yayımız yok mu? Olmaz mı? Bizim yayımız var tabii ki de. Şimdi savaşmaya geleceğim. Bekle sen beni. Bekle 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 bekle. Hayır hayır hayır. Sen şimdi beni bekle iskelet. Sen beni ne sandın oğlum? Ya yapmayı da öğreteyim size. Böyle. Ya yapmak böyle işte. Şimdi. Dıt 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 dıt. Teslim olun. Abi ya. İlk nişan al görevi tamamlandı. Bu zombiler bizi yemeden. Bir an öleceğiz sandım ama bir tane zombiye de ölmeyiz. Wow. Ne kadar çok demir çıktı. Burası çok küçük bir yer. Bu madene girmeye gerek yok yani. Hani girsek değmez. O yüzden yolumuza devam edelim. Şunu alırsak, atımızı da alırsak buradan artık gidebiliriz. Bakalım ne kadar iyi zıplıyor. Heh, fena değil. Simülasyon hatası.
Bu simülasyon hataları yok mu? Evet, bu oyunda en sevdiğim yerler. En sevdiğim yerler böyle karlı dağlar, karlı yerler. At olmasa ölüyorduk bu arada. At olmasa ölüyorduk. Buraya girsek mi? Giremeyiz. Vazgeçtim. Bizim uzun bir yolumuz var daha. Ana, lamalar. Lamalar çok tatlı oluyor. Gerçekten. O kadar tatlı ki. Mesela ona vursanız sizi öper bak. Mesela böyle. Sizi çok sever. Vurursanız dahi. Bak bak bak. Gördünüz mü ne kadar çok seviyor bizi. Aman aman aman. Az kalsın. Atı da besleyelim. Yedi her şeyi yedi ya. Beni de ye kardeşim ya. Bu arada gece oluyor ve ve biz dışarıdayız. Evimiz yok. Dağın başındayız. Bakalım geceyi savaşarak geçirebilecek miyiz? Eğer ölmeden bu geceyi atlatırsak ne yapıyoruz? Güzel olmuş oluyor. Bir iddia koyamadım.
Oo, sakin olun arkadaşlar, sakin olun, biz misafiriz. Siz misafirinize böyle mi bakıyorsunuz? Bu, ben bu Minecraft yaratıklarını anlamıyorum. Misafirlerine nasıl bakıyorlar? Ee, bu arada gerçekten bizim bir yemek bulmam, şey, e, fırın yapıp yemek yememiz lazım. Bir an önce. Fırınımız varmış lan. Ee, ne yapalım, ne yapalım? Et, et, et. Et, et, et. Atım sen burada dur abi, yere kaçma. Her an buradan gitmemiz gerekebilir. Enderman var, ona bakmamamız lazım. Eh, evet, geceye başarıyla ulaştık. Şimdi yemeklerimizin pişmesini bekliyoruz. Yemeklerimiz pişerken siz de kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aa, süper kahramanına göre bir yer burası. Bu süper kahraman yine üşendi. Aman lazım. Süper kahraman değilim artık. Şimdi ev yapmadığım için gıcık olabilirsiniz ama ben de istiyorum. Ben de kendime gıcık oluyorum. Ev yapmamız lazım. Ama ne yapsak? Demirleri de yapalım. Birazcık savaşsak mı ya? Hı? Yok mu kimse? Buraya zombi. Şunu ikinci elimize alalım. Dın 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 dın. Oh hay, sakin ol. Sakin olun.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Sakin ol, sakin ol. Hayır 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 hayır. Şu an karşımıza bir iskelet çıkarsa bittik. Burayı bir daha bulamayız. Tamam, easy easy. Bana kafanı çevirme. <laughs> Tükürdü ve gitti. Buradan da gidelim. He. Bunların tek amacı bizi öldürmek ya. Atla savaşmak çok iyi ya. Hayır. Hayır. Ee, bu son darbeyi de aldığımıza göre bir sonraki bölüm artık ne yapacağız bilmiyorum. Orayı bulabilir miyiz? Oradaki eşyaları bulabilir miyiz? Geri döneceğiz. Şimdilik videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.